Cevdet Bey kendisinin anlatmış olduğu güneş enerjisinden yararlanma teknikleri üzerine çalıştığını söyledi. Ben de kendisine demiştim ki Trabzon'daki güneş ışınımı şiddeti istenilen düzeyde değil. Yani uygulamasını hocam dedi. Ben bunu bu taraf e, Trabzon için düşünmüyorum sadece. Sıcak ülkeler için de düşünüyorum. Bu halka düzeninden ışınlar yansıyarak bir noktaya geliyor. Yani şu iç çapı eğer üç buçuk metre ise veya yüzey alanı üç buçuk metrekare ise bir kilowattlık enerji gelse burada üç buçuk kilowatt bir enerji var. Biz bu enerjiyi bir noktaya odaklıyoruz. Siyah bir küre. Kürenin içi boş. Gelen radyasyon kürenin içinde yansıyarak kürenin cız çeperlerini ısıtmakta. Çeperler ısınınca, yüzey sıcaklığı fazla olunca altından da bir hava geçiriyoruz. Geçen bu hava, geçen bu hava ısıyı alarak sıcaklığını arttırmış oluyor. Yani otuz derece gelen hava çıkışta sekiz yüz dereceye çıkacak. Yani burada elektrik enerjisi kullanmıyorsunuz, kömür yakmıyorsunuz. Bu havayı doğrudan fırına göndererek buradaki çimento işleminin bitmesine yardım, yardımcı oluyorsunuz. Şimdi efendim bu proje hakikaten e, ülkemiz için de yararlı bir proje. Çünkü sanayicilerimizin bize yaklaşması bize bu konuyu itti. Sanayicilerimizden çimento sanayisindeki arkadaşlar telefonla rahmetli Cevdet Demirtaş'a telefonla irtibat kurarak ona böyle bir e, projenin yapılabileceğini sordular. Nedir bu proje? Güneş enerjisinden iki saatlik bir kazanımla çimento e, üretiminde fırınlara verecek olan enerjinin iki saatlik kısmını güneş enerjisinden yararlanarak kullanalım diye fikir attılar. Hocamız da daha önceden çalışmış olduğu konular vardı bu konuyla ilgili. Bana anlattı. Ben de bir fikir uyandırdı aklımda. Bu fikri kendisine tanıttım. Onlar beğendiler. Şimdi e, Cevdet Bey bile başlamaya çalışmaya başladık. Fakat kader ilahi. Yani insanın ne zaman ne olacağı belli olmuyor. Tam işin sonuna geldi. Rahmetli oldum. Ben de çok üzüldüm. Şurada görmüş olduğunuz birinci halka. Yani kol bileziği var ya, kadın bileziği. Bu kadın bileziği gibi. İkincisi de kadın bileziği. Üçüncüsü de kadın bileziği. Dördüncüsü de kadın bileziğidir. Kadın bilezikleri şeklindeki halkaların çapı üç metre. Bunlar sekiz halka, dört halka, beş halka olabilir. Şimdi bu projenin canlanması için birinin heyecanla bu işi elinde tutması lazım. Bu işi o bitirmesi lazım. Cevdet Bey'in mirasını bitirmesi lazım. Ben de onu istiyorum ondan. Ben de izleyeceğim hayatta kaldığım sürece ondan bekleyeceğim. Ve bu proje gerçekleşirse ülkemize katkısı çok büyük olacak. Çünkü tamamen güneş enerjisi, yenilenebilir enerji ve karbon ayak izleri ülkemizde azalacak. Fosil kökenli yakıtların değerleri saklanacak. Bu bir de Evet, uygulama alanı, uygulama alanında sahaya kurulduğunda bunun altında yağmur geçecek. Yani bildiğimiz güneş panellerinin tersine bunun e, şeye, e, yeşil, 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 yeşil alana etkisi fayda, faydası oluyor. Kim çalışmak isterse, bu projeye katkısı olmak isteyen de bize başvursun, beraber çalışalım. Bir prototip yapalım, bunu gösterelim ve kardeşimizin bulmuş olduğu doktora sonuçlarının uygulamasını orada hep beraber görelim. Ben de bunu isterim.
Bu şey güneş dönüyor. Bu şekilde öğle bu şekilde diğer akşama bu tarafa dönüyor.
Ali Kemal Bey'in yapmış olduğu ön çalışmalarda Ali Kemal Bey buraya bir şey koydu, güneş fırını koydu. Bunun gibi güneş fırını.
Hocamızla e, yaklaşık on senedir beraberiz. E, yani aramızdaki ilişki baba oğul gibidir. Her zaman bunu söylüyorum. E, tabii ki e, bütün süreçte beraber e, geçirdik. Yaklaşık iki bin yirmi iki yılında da e, patentimizi ya da faydalı model olarak e, sunduk. E, iki bin yirmi dörtte aslında patent olarak başladık, faydalı modele döndük iki bin yirmi dörtte. Yani Cevdet Hocamızla başladığımız çalışmalarla birlikte tam biz doktora sürecini devam eder bitirdiğimiz dönemde aniden bir işte takdir ilahi bir şekilde aramızdan ayrıldı. Tabii bu bize arkasından bıraktığı büyük bir miras var. Biz bunu devam ettirme aşamasındayız. Cevdet Hocamızla patent başvurumuz kabul edildi. Bu bizi sevindirdi. Tabii ki hocamızdan sonra tescil aldı. Biz bu süreçte aslında patent sürecinden sonra bunun TÜBİTAK Sanayi Projesi üzerinde çalışmalarımızı devam ettirdik. Ve hala da devam ediyor. Yine üniversite sanayi işbirliği içerisinde bunu gerçekleştireceğiz. Yani burada bizim sistemimize geçen şu üst kısımda aslında burası bir e, halka tipi yoğunlaştırıcılar. E, bir lensin aslında büyütülmüş hali. Lens daha küçük e, halde. Lens de buraya kullanılabilir. Biz maliyeti düşük olduğu için bu sistemi kullandık.